Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Aqupark nokta io oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda da kardeşim var.
Merhaba.
Merhaba diyor. Ya arkadaşlar param niye bitti benim? Ben harcamadım paramı. Allah Allah. Param gitti. Oyun paramı aldı. Oyuna girmedim diye mi?
Ne oldu ya?
Karakterim vardı ne güzel efsanevi. Oho. Ne diyor? Hayır. Bunu kabul etmiyorum.
Birinci oldun.
Hı hı. Evet Hatice'de sıra. Hatice bak düzgün oyna Hatice. Bu parayı tekrar kasmamız lazım. Evet. Evet. Alsana onu. Şey vardı. İleri gitme. Şu an Hatice oynuyor Hatice. Arkadaşlar Noob Hatice iş başında. Bakın şimdi nasıl yanıyor. İzleyin. İzleyin nasıl yanıyor.
Ya!
Bağırma. İz nasıl yanıyor dedim. Yandı. What? Arkadaşlar az önce reklam çıktı. Yeter artık. Allah Allah.
E, interneti kapat.
Kapattım. Allah Allah. Sen de sus bir ya. Çok bilmiş. Sanki biz bilmiyoruz.
Çarpma.
Sanki sen çarpmıyorsun. Hmm.
Uç.
Şu an ben oynuyorum. Allah nereye düştüm ya?
Hı.
Oyunda bir sorun var.
Orada yer var.
Oyunda bir sorun var gerçekten.
Ne oldu ya?
Gerçekten sorun var ya. Bu ne? Bu ne arkadaş ya?
Sen kazanacaksın. Woo.
Ya.
Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar.
Aman sen eski eski Allah. Hadi şimdi Hatice oynuyor. Noob Hatice iş başında. Hadi düzgün oyna azıcık ya. Hep kaybı. Yorumda sana hep noob yazar Hatice yazacaklar. Hadi ya. <laughs> Bakın, bakın arkadaşlar Hatice gaza getiriyor.
Ya ne oldu ya?
Dedim ben size. Dedim dedim.
Allah Allah. Dikkatim dağıldı konuşmaya.
Ha ha kesin.
Asıl sen kefen. Ya ben de koy.
Çok kötü oynuyorum de. Aa su sıçradı. Su beni fırlattı.
Evet.
Fırlatma su abimi.
Bir dakika bir dakika ben ona dokunmuyorum.
Çarpmayacaksın onlara.
Ama bu haksızlık.
Aa gördüm.
İlla böyle gideceğiz. Allah.
Uçu bari.
Onu atamadım.
Ha, az kaldı.
Uçarsam yavaşlarım.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Hmm.
Geç, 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 onları.
Ve kaçıncıyım? Kaçıncıyım? What?
İkincisi.
İkinci değilim. Birinciyim.
Ha.
Lan reklam açtık ya.
Ben koyacağım.
Evet arkadaşlar geldim. Geldim, az önce yanlışlıkla reklam açmışım. Hadi oyna hadi.
Allah. Niye sen açıyorsun ya?
Bu tesadüf. Hadi ya hadi biraz iyi oyna. Evet, Hatice'nin düşüşünü izliyor muyuz? İzlemiyoruz. <laughs> Düşmedi, aferin. Evet. Oo, ne yaptı Hatice öyle? Evet, onu al alabilecek mi? Aldı ama bir şey çarptı. Yani almasaydı da aynıydı sanki. <laughs> Yani ona da çarpmasaydı. Oho, sen onlara çarpıyorsun ama. Bana diyorsun çarpma diye, sen kendin çarpıyorsun. İşte öyle gidersin bataklıkta. Battı Hatice, battı. Battı battı battı. Evet, şimdi ben oynuyorum. Direkt bir atlayalım.
Yan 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 yan.
Hatice dedi. Bana ne? Saymam ben bunu.
Hayır.
Ne? Bakın arkadaşlar nasıl yanacak. İyi izleyin bak.
<laughs>
Hadi hadi yanacak yanacak yanacak.
Yamam ki, yamam ki.
Yanacak.
Ya!
Yanacak. Ben bir şey yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Ama oyun saymıyor onu.
Yalancı.
Oyun saymıyor bak, olmuyor.
Ya!
Bak olmadı. Gördün mü? Olmadı. Ay. <laughs> Yandı. Aa, yanmadı.
<laughs> Ana!
Yandı. Yandı, ver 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 ver. Oh.
Oh, oh.
Sus ya. Arkadaşlar ya Hatice gitti. Hatice bak unutma videodayız bak. Seni videodan atarım.
<laughs> Aa, çok.
Biraz videolarımı almam seni.
Uç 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 uç.
Uçtum.
Uçmadı ki.
Elim kaydı, ben görmedim. Bak ben bakmadım. Ben bakmadım, hile var.
Hayır.
Gerçekten ben böyle yüzüm döndü. Bana ne? Bana ne, bana ne? Al oyna. Hatice oynuyor. Yandın.
Ne?
<laughs> Evet.
Ya. Anne.
Hatice. Hatice gitti arkadaşlar. Ama ben görmemiştim orayı. Hatice için aşağı indim. Yani Hatice e, şey yaptı yani. Yani o e, o düzgün oynasaydı. Önce ben e, şey yaptım, onu at, aşağı atladı Hatice. Tabii ben yaptım onu da. Sonra da kend, e, sonra da tam gelecekken kendisi normal atladı. Onu yapmasaydı kazanıyordu yani. Bir de bana suç atıyor ya. Bir de bana suç atıyor. Hatice kaçtı videodan. Allah niye böyle oldu ya? Arkadaşlar oyun arada kasıyor sanki. Arkadaşlar yine ben oynayacağım. Arkadaşlar yani. Bugün şanssız günümdeyim. Artık ben oynuyorum. Hatice gitti çünkü. Allah yandım. Bugün çok şanssız günümdeyim ya. Bir de nedense her şeyim gitti ya. Ben o kadar emek verdim abi. Param git, param bitti. Normalde bin falan yapmıştım en son. Hiç harcamadım. Karakterim vardı efsanevi. O da gitti. Yanlış yere gittim ya. Normalde onların bende kalması lazımdı.
Kaçıncıyım? İkinciyim. Oh be, sonunda bir K yaptık. Yeni haritaya geçtik. Yeni haritaya da oynayayım bakalım nasıl bir yermiş. Hmm. Sanki daha önce gelmiştik. Haritalar sonra tekrarlanıyor arkadaşlar. Bugün çok şanssız günümdeyim. Bir de. Ne olduysa artık. Niye böyle oluyor ya? Üf. Şanssızım ya. Al, attım seni ya. Ne? What? Geçtim seni. Geçtim adama, geçiyorum. Allah. Allah, hepsi beni geçti. Hepsi beni geçti. Atmayın beni. Ne? Hayır. Oh be, son anda. İkinci miyim? What? What? <laughs> Birinciyim ya. Nasıl olduysa artık. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar çok şanssız günümdeyim dedim. Bay bay. Gerçekten en şanssız günümdeyim. Ya bir türlü bitiremedim videoyu. Hadi arkadaşlar, neyse, kendinize iyi bakın. Bak video like atın ha. Hadi bay bay.